Seni aldatan Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştir.
Kemal kadar başına taş düştü.
Ya ufak tefek bir şey, bir şey olmaz, düşsün. Düşsün, bir şey olmaz ondan. Buradayım. Bir yere gitmiyorum. Daha size çok seçim kaybettireceğim diyor. Bana söyleme. Seni aldatan Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştir. Seçimi kaybetti mi?
Çaldınız çırptınız ya.
Nasıl çaldık çırptık? Tuncay Özkan demedi mi? Biz köklü bir partiyiz. Kimse bizim oyumuzu çalamaz dedi Tuncay Özkan. Ama dinlememişsin. Ama dinlememişsin. Kendi genel başkan yardımcılarınızı dinlemiyorsunuz.
Aşağıda neler olup.
Ama bak siz dediniz ki,
Ya biz İstanbul, Ankara, İzmir'i kazanmış. Sen Atatürk'ün partisini bu şekilde kınayamazsın.
diyoruz ki abla Atatürk öldü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Atatürk'le bir alakası yok. Ben delirmiyorum, sen görmüyorsun galiba. İzmir birinci sıra milletvekilin Atatürk ırkçıdır diyor. Atatürkçü bir parti kalmadı. Orayı Kemal Kılıçdaroğlu ele geçirdi. Bunu bir anlayın artık. Deniz Baykal'ın kızı bile söyledi, bunlar raydan çıkmış dedi. Canan Kaftancıoğlu Atatürk ifadesi militarist bir ifadedir dedi.
Kılıçdaroğlu istemezsiniz. Bu toplumda hala Alevi Sünni ayrımı var ya.
Öyle bir ayrım yok.
Hazreti bir dakika bir dakika.
O ayrımı sadece CHP'de görürsün.
Hazreti Ali peygamberin nesi diye sorsanız kimse cevap veremiyor.
O yok damadı.
Amcasının oğlu.
Ama sizin Alevi Kemal Kılıçdaroğlu'nuz Hazreti Ali büyük bir alimdir, kitapları vardır diyor. Ben burada Alevi meclis üyesi arkadaşımıza da sordum. Üsküdar Belediyesi'nde. Kitapları varmış dedi. Kemal Bey söyledi. Şu kitapları bize de gösterin, biz de görelim diye. Meclis üyesi ne dedi? Peygamber Efendimiz okuma yazma bilmiyordu dedi, gitti adam. Vurdu gitti adam. E şimdi abla da burada bunu söylüyor. Alevi Sünni ayrım diyor. Kemal Kılıçdaroğlu Alevi değil. Bunu bir kere anlayalım ya. Adam Aleviliği de sömürüyor.
Kemal Kılıçdaroğlu kadar kafalarına taş düşsün inşallah.
Heh. Kimi?
Yapanların, laf edenlerin.
Vallahi hep sizin başınıza düşüyor abla.
Vallahi düşmesin, düşmesin.
O koltukta durduğu sürece bak Ekrem İmamoğlu'nu yedi.
O yine bir tane dürüst dürüst.
Mansur Yavaş'ı yedi. Bak kendisini aday yaptı.
Aa, o bir.
Herkes dedi ki bak sen kaybedeceksin, aday olma. Meral Akşener dedi ki Ekrem olsun Mansur olsun daha iyi. Gençler bunlar. 13 seçim kaybetti.
O dürüstlüğünden kaybetti.
Hangi dürüstlük?
Vallahi dürüstlüğünden kaybetti.
Hangi dürüstlük?
Evet, dürüstlüğünden kaybetti.
Kaybedersem dedi ayrılacağım yıllar evvel.
Kesin hırsız da yok, bir şey yok.
Kaybedersem o olur mu? Kaybedersem yıllar evvel ayrılacağım dedi. Namus de sözü dedi, şeref sözü dedi. Bıraktı mı? Bak bıraktı mı? Bırakmadı. Bırakmaz. Heh. Bırakmaz. Kemal Bey daha koltukta rahat. Kemal Bey'in hiçbir sıkıntısı yok. Niye? Kemal Bey stratejiyi benimsemiş. İşi çözmüş. İki kişinin katıldığı bir seçim var. 52 birisi alıyor, 48 biri alıyor. 48 alan Kemal Kılıçdaroğlu 48 aldım diyor ya. Bu büyük bir başarıdır diyor. Bay Kemal gitmez. Gitmesine gerek yok. Bay Bay Kemal söylemi hani Türkiye Cumhuriyeti açısından tamam bay bay o koltuğa gelmez. Ama CHP Genel Başkanlığını bırakır mı? Bırakmaz. Niye bıraksın? İstediğini söylüyor. İstediğini söylediği zaman televizyonda bu iş için maaş alıp onu aklayacak adamlar da gayet güzel aklıyorlar. Bunun bir başarı olduğunu söylüyorlar. Herkes istifa etti mi?
Ettirdi. Herkesi istifa ettirdi. Kendisi etti mi? Etmez. Etmez.
Abi de 28 Mayıs'ta CHP'liler CHP il binasının önüne gitti. Kemal Kılıçdaroğlu istifa diye bağırdı.
Etmez. Etmez.
28 tane felsefe şeyi var abi, gidecek.
Bırakmaz.
Mecbur gidecek.
O koltuğu bırakmaz.
Alacaklar.
Giderken koltuğu da yanında götürür.
Mecbur alacaklar abi. Mecbur alacak.
Bak ben ne diyorum?
He. O bırakmak istemez, alacaklar.
O koltuğu bırakmaz. Ha.
28 tane şeyi var adam.
Ya var, çok şey var.
Şimdi milletvekili de değil. Gitti.
Çok şey var.
Bitti artık.
Ama dediğim o noktaya geliyor. Giderse koltuğu da yanında götürür.
Götürsün. Bize ne ya?
Ben gidiyorum, bu da benimle beraber gelecekler.
Götürsün abi. Gitti yere kadar gitsin.
Şimdi seçimi kaybetti ya.
Bana ne? Bana ne?
Kaybettiği seçimde şöyle bir şey yaptı. Buradayım. Onu masaya vurmasının sebebi şey değil. Vatandaşa yani buradayım, seçime hazırlanıyor, alacağız falan değil. Adamın söylemi şuydu. Buradayım. Sakın bu koltuğa oynamaya çalışmayın. Ben buradayım. Siz de buradasınız. Hani yerseniz. Eren Erdem istifa edeceğim. Kaybederse. Şeref, namus sözü yeterli mi? Kaybettiler mi? İstifa ettiler mi? Etmedi. Bu kadar net. Bu kadar basit. Şeref sözü, namus sözü bu arkadaşlarda kolaylıkla verilen. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kimseyi çıkarmayacağız. Şeref sözü, namus sözü. 15 bin kişiyi çıkar, atıyorum 25 bin kişiyi, 30 bin kişiyi al. Hani o adamlara ihtiyaç yoktu?
Arabalar yığdı öyle dedi.
Ya şimdi dur.
15 tane araba yığdı fazla dedi, gitti 20 bin tane araba kiraladı.
Daha fazlasını aldı. Ya bunu hep yapıyor.
Buna millet oy veriyor işte. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben gideceğim, işim var.
Söyle abi.
Tayyip 5 sene sonra gidecek diyorlar ya. Gelecek adam Tayyip'i arattıracak. Bak ne diyecek biliyor musun?
Arayacaklar.
Yok yok.
Biliyorum, biliyorum. Biz onu söylüyoruz.
Keşke Tayyip kalsaydı diyecekler. Keşke.
Söylüyoruz. Tayyip Erdoğan çok merhametli.
Öyle yapacak. Hadi görüşürüz.
Tayyip Erdoğan çok merhametli. Sen Tayyip Erdoğan'a sabah akşam istediğin yalanı at. Ondan sonra diktatör de şunu de bunu de. Karşısına geçtiğin zaman Tayyip Erdoğan bunu söylediği zaman da pis pis sırıt. Hiç utanma yokmuş gibi seçim sürecinde de ki devletin imkanlarıyla yaptılar. Mansur Yavaş'ın devlet imkanlarıyla yaptılar diyorlar ya. Propagandayı devletin imkanlarıyla yaptılar. İşte Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığını kullandı. İşte bakanlar şunu kullandı, bunu kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri seçim süreci boyunca bu işe hizmet etmedi mi? Ankara'dan Mansur Yavaş belediyenin araçlarını alıp içine adam doldurup plakaları sökmek suretiyle de işte Karabük'e, Çankırı'ya o araçları kullanmadı mı? Ses sistemlerini kullanmadı mı? Belediyelerin imkanlarını da siz seferber ettiniz. Ekrem İmamoğlu kalktı gitti Bursa'ya, Kastamonu'ya. İşte cuma namazındayız diye afiş astırdı her yere. Kimin parasıyla astırdı? İstanbul'un parasıyla. Az önce bir tanesi de gelmiş diyor ki çalmıyor çırpmıyor. Yani çalıp çırpmayı sen tam olarak ne umuyorsun? 10 milyon liraya adam Ankara'da konser verdi.
Nasıl bir çalıp çırpma bekliyorsun? Fatura mı kesecek? Çaldık. Maskenin tavan fiyatı 1 liraydı. Devlet belirlemiş üstü olamaz diye. Ekrem İmamoğlu 2.90. 2 lira 90 kuruşa maske aldı. 15 liraydı dezenfektanın litre fiyatı. 71-72 liraya dezenfektan çekti. Yani ne bekliyorsun? Şey mi diyecek? Bu da çalma bedeli mi yazacak? Adamlar bir şey yaparken endişe etmiyor. Rahatsız olmuyor. Mesela reklamla alakalı milyarlarca lira sırf Ekrem İmamoğlu'nun PR'ına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden harcanıyor. Bu aleni bir gerçek. Yani o rakamların harcandığı ve bunun reklam vesaire bu hizmetlere gittiği görünen bir gerçek. Şimdi bunu biz burada görüyoruz ve bozulan otobüsleri görüyoruz. Mercedes'in ihaleye girip bunun bakımını ben yapayım dediği noktada hayır arkadaş sen yapamazsın, bizim CHP'den bir tanesi yeni şirket kurmuş o yapacak deyip sürekli bozulan metrobüsleri görüyoruz. Bunlara biz şahidiz. Ya yanan metro gördük. Şimdi ben sorayım şunu, yanan metro hangi dönemde gördük? Ya bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Hani bir defada olmuş. Bütün bu bakım ödemeleri vesaire bunlar hep kısıldı. Kafalarına göre bir takılma süreci var. İşlerine gelince liyakat derler. O da çok önemli. Liyakat, liyakat, liyakat diyen bu kitlenin, ya Ekrem İmamoğlu için Sevgili Başkanım kitabını yazan kadın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde spor müdürlüğünde vazife yapıyor. Alanının sporla alakası yok. Ama liyakat. Liyakat var. İYİ Parti'de Ümit Dikbayır var. Sürekli liyakat söylemi Meral Akşener'in de ağzından çıkıyor. Ümit Dikbayır lise mezunu. Ve bu alanda da bir yetkinliği yok. Mali İşler Başkanı. Tıkır tıkır yapıyor. Buraya kimse bakmıyor. İş bu tarafa geldiği zaman bol bol çamur at, bol bol iftira at. Zaten atalım. Çünkü ne? Bunlar cevap vermekle uğraşsın. Hizmet yapma, yalan at. Bir şey olduğu zaman çaldılar de. İki kişinin girdiği seçimde 52 birisi alsın kazansın. Ya ben de 48'i aldım bu arada. Büyük bir başarı de. Yemek isteyen de otursun yesin.
Zaten Maltepe mitinginde 1 dakika, 1 saat 28 dakika konuşması var.
Heh.
Sırf 17 dakikası Tayyip çaldı kelimesiyle geçti.
Yalan, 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 yalan.
Yalan, yalan ve hırsız, Tayyip hırsız kelimesiyle
Bak yalanın ucu bucağı yok.
mitingi bitirdiler.
Adam seçmeni zekasını hafife alıyor, alay ediyor.
Aynen propagandasıyla kandırdı.
Kaybettiğimiz zaman da artık radikal seviyede kitlenmiş, güdümlenmiş tipler var. Vatandaşa sövüyorlar. Selahattin Demirtaş siyaseti, aktif siyaseti bıraktığını söylüyor. Seçimden çok kısa bir süre sonra içerideyken hücrelerin arkasından size adil davranacağım, sizi şöyle yargılayacağım, böyle yargılayacağım diyordu. Artık o süreç içerisinde ne olmuşsa siyaseti bırakma kararı almış. Ya bunlar şimdi böyleler. Bunların hepsi aynısını yaptı ama. Selahattin Demirtaş'a galiba seçimi kaybettikleri haberi birkaç gün sonra gitmiş. Geç gitmiş ki o gazla o sözleri söyledi.
Bunlar şimdi Hakan Fidan'la alakalı meseleler de var. Oraları da konuşalım ama Selahattin Demirtaş güzel bir numune. Zıplarsın, zıplarsın, zıplarsın. Şak millet vurur oturtturur. Oturdu. Onun şimdi işi bitti. O içeride bitmeyecek olan mahkumiyet günlerinin hesabını yapsın. Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmenin operasyonunu hemen yaptı. Malum bütün ekibini sildi. Kendisine potansiyel olan bütün adayları biçti. Tırpanladı. Yeni bir liste oluşturmuş kendine. Tamamen kendisine bağlı olacak biçimde. Ve teşkilatları da doğrudan kendine bağlamış. Çok uyanık bir adam. Şimdi kongreyle alakalı Ekrem İmamoğlu taleplerde bulunmuş. Onu da kovalamış. Hatta ve hatta Ekrem İmamoğlu'na çok üzüldüm ben. Şimdi seçimden evvel Ekrem İmamoğlu'nu çok yordular. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bırakıp farklı hayallerin içerisine girdi. Gitti oralarda takıldı, koşturdu, eğlendi. Seçimden sonra altılı masa toplandı. O da toplantıya katılmaya gitti. Ne oldu? Dediler ki sen bir yürü git buradan. Sen lider değilsin oğlum. Sen bu masaya oturamazsın dediler. Olduğu gibi geri gönderdiler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığına oynamak için elinden geleni yapıyor. Ama Tayyip Erdoğan'a yıllarca dediler ya diktatör. Ya Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir gerçek var ortada ya. Adam hani diktatör kelimesinin karşılığı neyse süper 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 önüne ekle eşittir Kemal Kılıçdaroğlu'nu bulursun. Birçok defa Tayyip Erdoğan gazetecileri kısıtlıyor. Bu ifadeleri kullandılar. Seçim süreci boyunca bir tartışmaya tek bir tartışma oldu. Yılmaz Özdil Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla alakalı ufak bir söz etti. Yıllardır Sözcü'den tanıdığımız Yılmaz Özdil'e bay bay Yılmaz Özdil oldu. Sözcü'den gönderdiler. Kanalın açılışı esnasında da bak orada vardı, konuşmalar yaptı. En ufak bir eleştiride adamı biçtiler. Seçim kaybedildi. Seçmene ne dediler biliyor musun? Çok önemli bir ifade. Seçmene tabii CHP oy verene traktör bedava mantığıyla siyaset yapan bir adamın seçmene bunu söylemesi de doğal. %48'lik bir başarımız var dediler. Ya ikinci turdasın. İkinci turda iki tane aday var zaten. Birinci aday neyi alamazsa senin aldığın oy odur. Bak birinci adayın alamadığı oy ikinci adayın aldığı oydur. Yani haliyle bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu değil, Tayyip Erdoğan'ın alamadığı oydur. Ama nasıl bir vizyon? İşte geçmiş CHP'lilerin hepsinden daha fazla oy aldı. Ya almadı, almadı. Bak şimdi 48 var, 52 var. Şimdi 52'yi birisi alırsa eğer geriye zaten 48 kalıyor. Komik bir video vardı, hatırlayacaksınız. Bir adam video çekmiş. Çocuk diyor geldi bana söylüyor. Baba diyor okulda 5. oldum.
Babası da çocuğuna cevap vermiş, demiş oğlum niye birinci olmadın? O da demiş okulda başkaları da var. Buradaki hikaye de böyle. Zaten iki kişi var. Birinci belli. İkinci kendini galip ilan ediyor. İkinci partisini biçiyor. Hazırlık yapıyor. Niye? Kongrede bir çalkantı olmasın. Süreci istediğimiz gibi işletelim. Şimdi bunun içinden nasıl bir şey çıkacak? Yine mağlubiyet, yine mağlubiyet, yine mağlubiyet. Ama oradaki mağlubiyete bakmıyor adam. Dönmüş şimdi Hakan Fidan Dışişleri Bakanlığı'na getirildi. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı'nı tartışma konusu yapıyorlar. Ya şimdi Hakan Fidan'ı bir profil olarak koy kenara. CHP'de pek çok seçenek var ya, o yüzlerce seçenek. İçinden bir tane Hakan Fidan'ın kalemi olabilecek bir adam bul. Yok.
Ama CHP seçmeni az önce de söylediler. Diyorlar ki zaten oradaki isimler belli, AK Parti'deki isimler belli. Yeni bir isim olarak CHP'den Dışişleri Bakanlığı'na getirilmeliydi birisi diyorlar.
CHP'den Dışişleri Bakanlığı yapabilecek nitelikte adam mı var? Ben bunu bilmiyorum. Şimdi meclisteki o tartışma aklıma geldi. Meclis başkanı söylüyor. Adamlarınızı oturtun. Onlar adam değil efendim diyor. O aklıma geldi. Şimdi ben bunu sorguluyorum. Orada o işi yapacak adam mı var?